Şimdi arka tarafı bitirdik. Ön kalça kaslarındayız. Ön kalça kaslarında grup olarak iliopsoas ismiyle görebiliriz. Bir bütün olarak iliopsoas. Ayıralım. Bakın yazıyorum. Iliopsoas. Iliopsoas. Ayırıyorum. Iliacus, psoas major, psoas minor. Bütün olarak iliopsoas kası diyoruz. Peki görevi ne? Görevi bir kere kalçanın, uyluğun en kuvvetli fleksörüdürler. Bakın burası şu kasımız, şu kasımız psoas minor, minor küçük demektir. Şu kasımız psoas major, büyük kasımızdır. Psoas minor herkeste olmayabilir. O yüzden bazı kaynaklarda göremeyebilirsiniz. Yani herkeste derken her insanda görünmeyebilir. Fakat psoas majorle aynı görevi vardır. Iliacus da yine ilium kemiğinin üzerinde bulunan ve femura bağlanan bir başka kasımız. Toplamı iliopsoas. Gövde fleksiyonu, gövde lateral fleksiyonu ve çok az dış rotasyonda yine görevleri var. Aşağıdakilerden hangisi kalça fleksiyonuna katılan kaslardan değildir? Burada da yine adduktör brevis, iç yan uyluk kasımız. Ortak görevleri neydi? Addüksiyon ve uyluğa fleksiyon. Iliacus, psoas major, uyluğun en kuvvetli fleksörleridir. Rectus femoris, quadriceps kasımızdandır. Yani ön uyluk kaslarımızdandır. O yüzden bunda da kalça fleksiyonu ile ilgili görevi vardır diyebiliriz. Ama gastrocnemius'un kalça fleksiyonu değil, diz fleksiyonu ile ilgili görevleri vardır. Eritrosit sayısını arttırmak için yükseklerde oksijen azlığı yaşamak, oksijen eşiğini zorlamak gerekir. Bu aslında bir adaptasyon süreci, eşik süreci olarak düşünebiliriz. Bununla ilgili farklı yöntemler var. Yükselti antrenmanları ile ilgili farklı yöntemler var. İşte yüksekte yaşa alçakta antrenman yap ya da bu en çok fayda göstereni ya da yüksekte yaşa yüksekte antrenman yap, alçakta yaşa yüksekte antrenman yap gibi farklı metotları var bu yükselti antrenmanının ve bazı profesyonel bireysel sporlardaki sporcular da bunu oldukça sık kullanmaya özen gösteriyor. Çünkü dayanıklılık sporlarında gerçekten çok faydası olduğu bir gerçek. Şöyle diyebiliriz, yani yüksekte yaşayıp alçakta antrenman yapmak her birinin kendi içerisinde avantajı dezavantajı var. Öncelikle onu söyleyeyim ama yüksekte yaşa alçakta antrenman yap en faydalısı. Çünkü antrenman yüksekte yaşayıp yüksekte antrenman yapmak antrenman şiddetinin de düşmesine, dolayısıyla alışmış olan bir kondisyon seviyesinin de azalmasına sebep olacak. Çünkü yüksekte azalan oksijen neticesinde herhangi bir şiddet artımı yapamazsınız. Bu da sizin antrenman seviyesinin düşmesine sebep olur. Yani uzun süreler boyunca bu sürdürülemez. Yüksekte yaşayıp alçakta antrenman yapmak bu söylediğimiz sorunu tolere edebilir. Yani alçaktaki antrenman şiddetini artırabilirsiniz. Yani herhangi bir değişiklik yapmak zorunda değilsiniz. Fakat burada da çok yüksek rakımlardan bahsediyoruz. Bu aradaki yol gelme sporcuları yorabilir. Şöyle bir teknolojinin varlığından söz ediliyor. Yapay, simüle bir yükselti ortamı sağlıyorlar. Yani aynı şekilde oksijen moleküllerinin seyrekleştiği bir ortam sağlıyorlar ve bu şekilde eritrosit sayılarının artması sağlanıyor. Bunun da boyutu bir ev kadar, bir kamp oteli kadar büyük bir şekilde de yapılabiliyor. Ya bir de şöyle bir şey var. Anaerobik seviye yukarılarda artar. Bunun sebebi de yine yer çekimiyle alakalı bir durum. Özellikle 100 metre gibi sprint koşuları gibi branşlarda yer çekiminin etkisinin azalması anaerobik performans üzerinde olumlu etkiler bıraktığı söyleniyor.
Devam ediyoruz. Şimdi plyometrik antrenman bir kasın kısa sürede maksimum kuvvete ulaşmasını sağlayan egzersiz olarak tanımlanır. Burada daha çok patlayıcılık, çabuk kuvvetten bahsedeceğiz. Bir güç çıktısından bahsedeceğiz. Patlayıcılık da denilebilir. Çabukluk, sürat ve patlayıcılık gibi özellikleri geliştirmek için kullanılır. Yani plyometrik antrenmanın ne olduğunu bilelim. Nasıl organize edildiğini, nasıl çalıştığını bilelim. Hangi aşamalarının olduğunu, hangi fazlarının olduğunu, bu fazlar içerisinde neler olduğunu bilelim. Bu şekilde bir soru gelebilir. Plyometrik antrenman yine patlayıcılık için özellikle gelişim, patlayıcılık gelişimi için oldukça sık kullanılan ve verimin yüksek boyutlarda olduğu bir antrenman metodu.
Şimdi kalori. Kalori kavramı teorik olarak 1 gram sıvının sıcaklığını 1 santigrat derece arttıran ısı birimidir. Şimdi biz ne diyoruz? Günlük bizim enerji ihtiyacımız var. Doğru mu? Ne diyoruz? 3000 kalori. 3000 kalori bizim enerji ihtiyacımız. Bakın 3000 kalori enerji ihtiyacı. Kalori enerji demek aslında. Yani enerjinin ölçüm birimini biz kalori diyoruz. Burası önemli. Şimdi bizim ihtiyaç duyduğumuz enerjinin vücuda alımı ve kullanımı desek. Bunu birazdan detaylandıracağız ama eğer biz enerji yani kalori alımımızı enerji kullanımımızdan düşük tutarsak buna pozitif kalori dengesi. Bunun tam tersi enerji alımımızı enerji kullanımımızdan yüksek tutarsak negatif kalori dengesi deriz. Bakın pozitif kalori, negatif kalori. Eğer biz enerji alımımızı, kalori alımımızı enerji kullanımımızdan düşük tutarsak buna pozitif kalori. Tam tersi bir kalori alımımızı o kaloriyi kullanımımızdan yüksek tutarsak da buna negatif kalori diyoruz. Eğer 3000 kalori alması gereken bir kişi 3500 kalori alıyorsa ve bunun 3000'ini yakıyorsa da buna negatif kalori dengesi diyoruz.
Ginseng. Sodyum bikarbonat az önce ne dedik? Fosfor kan tamponlama sistemidir. Bikarbonat da yine kan tamponlama sistemidir. Kan tamponlama sistemine sahip laktik asidin vücuttan uzaklaştırılmasında görevli olan ergojenik yardımcı aşağıdakilerden hangisidir? Bikarbonat. Dikkat edelim, bikarbonat soru potansiyeli taşır. Hücre içi ve dışında kan ve iskelet kasında asit baz dengesi bozulmalarını engelleyen etkili bir doğal tamponlayıcıdır. Bikarbonat kanın alkali seviyesini yükselterek, yani baz seviyesini yükselterek laktik asit oluşumuna engel olur. Vücut ağırlığı dikkate alınmadan tüm vücudun uygulayabildiği salt kuvvettir. Mutlak, absolüt ya da salt kuvvet diyoruz. Vücut ağırlığı dikkate alınmadan tüm vücudun uygulayabildiği salt kuvvettir. Burası önemli. Karışabilir ve bir de relatif kuvvet, oransal kuvvet. Vücut ağırlığının 1 kilogramına karşılık gelen kuvvettir. Şimdi bizim bir salt kuvvetimiz var. Örneğin 100 kilogramlık bir salt kuvvetimiz var ve biz 100 kiloyuz. Salt kuvvetimiz 100 kiloyken relatif oransal kuvvetimiz 1 kilodur. Yani vücut ağırlığımızın 1 kilogramına karşılık gelecek.
Şimdi aksiyel iskelette kafatasını hallettik. Kafatasını iki bölümde hallettik. Yüz kemikleri ve beyni bulunduran kafatası bölümümüz. İki bölümde kafatası kemiklerini hallettik. Aksiyel iskeletin bir diğer bölümde omurga. Yani şuradan ense kemiği oksipitalinin hemen altından başlayıp boyun omurlarımızdan kuyruk sokumumuza kadar, kuyruk sokumu omurumuza kadar devam eden bölümdeyiz şu an. Omurgadayız. Servikal. Ne dedik? Ense kemiğimizin hemen altından başlıyor ve aşağı doğru kuyruk sokumu omuruna doğru iniyor dedik. Ensemizin hemen altındaki bölümümüz ne bizim? Boynumuz değil mi? Boyun omurumuz. Neymiş? Servikale. Servikal kemiklerimiz bizim boyun omurlarımız. Omurumuzun hemen altında neyimiz var? Boyun omurumuzun. Boynumuzun hemen altında hangi bölgemiz var? Sırtımız var. Buna da biz thoracic diyoruz. Thoracic, vertebra, thoracic. Buna da sırt omuru. Sırtın hemen altında ne var? Bel bölgemiz var. Buraya da os lumbale diyoruz. Hemen sırtımızın aşağısında. En aşağıda bulunan bakın şurası sacrum ve burası da coccyx bölümümüz diyoruz. Şimdi bu şekilde bir ayrışma yaptıktan sonra bizim için omurgalar özelinde dikkat etmemiz gereken noktalardan biri de boyun omurumuz servikal, sırt omurumuz thoracic ve bel omurumuz lumbale. Bunların bulundurduğu omurga sayısı da bizim için önemli. Boyun omurumuzda 7 tane, bel omurum, sırt omurumuzda 12 tane ve lumbale'de bel omurumuzda ise 5 tane kemik bulunuyor. Burayı CTL diye kodlayabiliriz. Yani bir sakral vertebra ve coccyx vertebra 5 kemikten sacrum, 4 kemikten coccyx oluşur. Ama dersin başında kemiklerle ilgili ne dedim? 206 yetişkinlerde 206 kemiğimiz var. Çocukluk ve bebeklik dönemlerinde bu kemiklerin sayısı fazladır. Ama bazı kemiklerimiz birleşerek bir bütün kemik oluşur. İşte sacrum ve coccyx bu kemiklerdendir. 5 tane sacrum kemiği birleşerek tek kemik, 4 tane de coccyx kemiği birleşerek tek kemik olma özelliği gösterir. Bunlara da S1 ve os coccyx 1 olarak yazabiliriz. Bizim için önemli olan omurgalarda baştan sona kadar C7, T12, L5, sacrum ve coccyx kemiklerimiz. Hangisi omurga bölgesinden değildir?
Parietales mi hocam?
E dedi. Bakalım.
Parietales hiç duydum, duymadım ki. Duydum ya da ben.
Ben de diğerlerini şey yaptım.
Parietale kemiği neydi? Üst kafa kemiğiydi. Üst kafa kemiği. İşte buralarda belki karşımıza çıkabilir şıklarda. Parietale üst kafa kemiği omurga bölgesinde değildir. Omurgamız CTL, C7, T12, L5, sacrum ve coccyx'ten oluşur. 2019 yılında düzensiz kemik çeşitlerinden soruldu ve iki tane de kaslardan soruldu. Kemikler 2019'dan sonra soru sorulmadı. O yüzden kemiklerden soru gelme ihtimali var diyoruz. Çeviklik baktığımız zaman da birçok şekilde tanımlanır fakat çeviklik kabiliyetinin koordinasyon, sürat, denge, reaksiyon zamanı ve kuvvetin birleşiminden meydana geldiğini söyleyebiliriz. Gerçekleştirilen hareketin ani ve hızlı bir biçimde yön değiştirmesi esnasında vücut ve eklemlerin doğru ve kontrollü bir şekilde çabuk hareket etmesidir diyoruz. Çeviklik ne barındırıyor? Koordinasyon barındırıyor, sürat barındırıyor, denge barındırıyor, reaksiyon zamanı ve kuvvet barındırıyor. Yani bir uyum içinde süratle, dengeyle doğru zamanda hareket etmeye biz çeviklik diyoruz. Çeviklik dik ya da yatay yönlerdeki motorik hareketi kontrol ederken ani duruş, bakın burada bir denge var. Yön değişimi ve süratin etkili olarak kombinasyonu şeklinde tarif edilir. Koordinasyon, sürat, denge, reaksiyon zamanı ve kuvvet çeviklik için gerekli dedik. Eğer çeviklikte bir aksaklık görüyorsak o zaman da kuvvet, sürat, koordinasyon ve dinamik denge bileşenlerinin geliştirilmesi gerekiyor. Ani duruş, yön değişimi ve süratin kombinasyonu. Bunların bir araya gelmesiyle de koordinasyon kavramı ortaya çıkıyor aslında. Yani çabukluk, denge, sürat bunların bileşenlerin birlikte çalışmasıyla ortaya çıkan özellikler bunlar. Ama burada ani duruş derken neden bahsediyor bize? BCAA, bunun açılımı Branched Chain Amino Acid, yani dallı zincirli amino asit demek. BCAA. Burada da biz esansiyel amino asitlerimizi göreceğiz. Lösin, izolösin ve valin.
Hangilerinin olduğunu bilelim. Lösin, izolösin, valin. BCAA'da bulunan amino asitlerimiz hangileridir? Lösin, izolösin ve valin. Esansiyel amino asitlerdir. Protein sentezini arttırırlar. Artan bir protein sentezi varsa kas yıkımını önleriz. Kas kütlesini geliştiririz. Kas yorgunluğunu azaltırız. Yani BCAA, bu lösin, izolösin, valin direkt olarak 3 tane amino asidi içeriyor. Şimdi kalbin uyarılma mekanizması deyip devam edelim. Şimdi kas sisteminde biz ne gördük? Kas sisteminde mutlaka bir uyarının gelmesinden bahsettik. Uyarıyı kim gönderiyor? Merkezi sinir sistemi gönderiyor. Merkezi sinir sistemi ya otonom ya da somatik bir şekilde kaslara uyarı gönderiyor. Kasıl, gevşe şeklinde uyarılar gönderiyor. Eğer otonom bir gönderi varsa bunu direkt merkezi sinir sistemi sağlıyor. Kalp de otonom çalışan bir sistem. Yani isteğimiz dışında çalışan bir sistem. Fakat merkezi sinir sisteminden gelen ileti sonrasında kalp kendi hızını kendi belirliyor. Yani atıp ne kadar hızlı atıp veya ne kadar yavaş gevşeyeceğini kendi belirliyor. Bunu da kendi içerisindeki mekanizmalar, elektrik ileten mekanizmalar sayesinde yapıyor. Bunları dörde ayırıyoruz. SA düğüm, AV düğüm, his demetleri ve Purkinje lifleri. 82, 83 ve 84 birlikte anlamamız gereken bir sorular. Şimdi ilk soruyu okuyayım. Bunun mantığını anlamaya çalışalım sadece. Egzersizin kardiyovasküler sistem üzerine etkileri düşünüldüğünde kronik olarak dinlenik ve submaksimal kalp volümü artar. Volüm ne demek? Volüm hacim demek. Yani kanın atacağı, kalbin atacağı kanın hacmi, miktarı. Bunun volümünün artması bizim istediğimiz bir şey mi olur? Yani kalp kanı vücuttan fazla atması isteyeceğimiz bir şey mi olur? Evet, kalp volümünün artması o zaman bizim için pozitif bir şey. Bunu egzersizle birlikte arttırabilir miyiz? Evet, arttırabiliriz. Ne dedik? Hem dayanıklık sporları hem kuvvet sporları bunun kalp volümünün artışına sebep olur. Yani kalbi ekonomik çalıştırıyoruz kalp volümü. Bu bir. İkincisi kalp atımı artar. Dinlenik ve submaksimal egzersizlerde kalp atımı artar. Şimdi kalbin sürekli atması bizim için istenilen bir şey mi? Bunu düşünelim. Kalbimizi yormuş olmaz mıyız? Yani günde dakikada ortalama 70 atım. Günde de bunu yaklaşık 100 bin atımdı galiba. 100 bin atımla bir günü kapatmak mı daha karlı? Yoksa bunu 50 atımlara düşürüp dakikada 70 bin 60 bin atımlarla kapatmak mı daha karlı? Kalbin burada verimini arttırıyoruz. Hacmini, atacağı kanın miktarını arttırıp atım sayısını azaltarak kalbin verimini arttırıyoruz. Dolayısıyla kalp atımının artması bizim egzersizden sonra isteyeceğimiz bir şey değildir. Düzenli egzersiz bunun hem dinlenik hem submaksimalde azalmasını sağlar. Mantığı doğru kuralım. Kalp debimiz neydi? Kalp debimiz de hem atım hem de volümün çarpımına eşitti. Şimdi bir yerde artan bir şey var, bir yerde de azalan bir şey var. Ama kalbin çalıştığı bir verim var. Dolayısıyla bu da kalp debimizin artmasına sebep oluyor. Dinlenik ve submaksimal egzersizlerde kalp debimiz artış gösteriyor. Bunu maksimal egzersiz olarak düşünürsek yine kalp volümümüz artar. Kalp atımımız değişmez. Maksimal kalp atımımız değişmez arkadaşlar. Submaksimal, düzeltiyorum, maksimal kalp debimizde yine artış gösterir. Bu son 3 soruyla ilgili sormak istediğiniz anlaşılmayan bir yer var mı? Şurasıyla ilgili. Mantığını anladık mı? Güzel. Burada amaç kalbin verimli çalışması. YMCA step'ti. YMCA bisiklet. Bu ona göre biraz daha karmaşık. Önemli bir test. Bakalım. 3 dakikalık basamak testine benzer. Yani süre olarak YMCA step testine benzediğinden bahsedebiliriz. Burada etaplar var. Burada toplam 4 etap var. Submaksimal bir testtir. Pedal çevirme hızı test boyunca 50 RPM. Birinci etap iş yükü 150 kilogram bölü dakikadır. Bu da 0,5 kilogram veya 25 wattlık bir iş yükü yapıyor. Şimdi testin biraz daha mantığını anlayalım. Ve kalp atım hızının değerine göre de bir sonraki etapın iş yükünü belirliyoruz. Aynı şekilde birinci etaptan ikinci etaba geçerken kalp atım hızına bakıyoruz. İkinci etaptan üçüncü etaba geçerken yine kalp atım hızına bakıyoruz. 3 ve 4'e geçerken yine kalp atım hızına bakıp o etabın iş yükünü belirliyoruz. Ve 3 dakika boyunca da 50 RPM dirençle testi gerçekleştiriyoruz.
Prensiplerimiz var. Buradan herhangi bir soru gelmedi. Harden'in uyguladığı bir yöntem antrenman prensipleri. Buradan bir soru gelmedi. Burayla ilgili konuşacağız. Antrenman periyodizasyonu. Buradan da bir soru gelmedi. Hazırlık, hazırlığı ikiye ayıracağız. Genel hazırlık, özel hazırlık, müsabaka dönemi ve geçiş dönemi olmak üzere yıllık, günlük, haftalık, aylık bir antrenman planlaması yapacağız aslında. Burası şu anlamda önemli olabilir. Soru bankaları denemelerde karşımıza çıkacaktır mutlaka. Bu anlamda önemli olabilir. ÖSYM'de sorabilir. ÖSYM'nin kaynak gördüğü kitap Bompa'nın kitapları. Buralarda özellikle Bompa periyodizasyona ciddi bir yer ayırmış. Bu anlamda ÖSYM'de sorduğu soruların çoğunu Bompa kitabı üzerinden soruyor. Ben de büyük bir çoğunlukla Bompa kaynaklı bilgiler koymaya çalışıyorum.
Şimdi kuvvet antrenmanı evrelerine baktığımızda öncelikle şunu bilmemiz gerekir. Kuvvet antrenmanı evrelerinin sıralaması önemli. Çünkü hangi işi nerede yaptığın, yani hangi evrede ne yaptığın çok çok önemli. Çünkü bir peşi sıra giden, arka arka giden bir yüklenmelerden bahsedeceğiz burada. Bizim için önemli olan bir yıllık plandan bahsediyoruz ve bizim için önemli olan branşımızın yaptığımız spor dalının ihtiyacı olan kuvvete dönüşüm evresine geçiyoruz. Yani bizim sporumuzda kuvvet bazında konuşuyorum. Kuvvet ile ilgili bizim sporumuzda ne lazım? Burada bizim için çabuk kuvvet olabilir ya da kuvvete dayanıklılık olabilir ya da her ikisi de ortak bir şekilde olabilir. Biz eğer çabuk kuvvet, yani bir patlayıcılık içeren spor dalı yapıyorsak maksimum kuvvet evresinden sonra, yani maksimum kuvvete kadar yaptığımız yüklenmelerden sonra artık ufak ufak çabuk kuvvet temelli çalışmalara geçiyoruz. Tek tek inceleyeceğiz ama genel anlamda bir tablo çıkaracak olursak hazırlık, müsabaka ve geçiş dönemi olarak kuvvet antrenmanı evreleriyle ilgili bunları söyleyebiliriz. Anatomik uyumu özel, düzeltiyorum genel, maksimum kuvvet özel hazırlığa, özel kuvvete dönüşüm müsabaka, ön müsabakaya, koruma ve birikimi hedef müsabakaya ve geçiş dönemine ise yenilenmeyi koyabiliriz. Önceden egzersiz öncesinde belirlediğimiz kuvvet antrenmanı yöntemlerini diyoruz. Bir sonraki sorumuz.
Bakın kuvvet antrenmanı evreleri düşünüldüğünde doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Bir kuvvet antrenmanı planlıyoruz ve bu kuvvet antrenmanını hangi evrelere bölüp hangi düzende yapmamız gerekiyor? Hatırlayalım. Burada biz başa mutlaka anatomik adaptasyonu koymamız gerekiyor. Anatomik adaptasyon 1 numaraya kuvvet antrenmanı evresinde. 2 numarada hemen maksimum kuvvet bir ön hazırlık yaptık ve artık kasları işin içine katıyoruz ve maksimum kuvvetimizi, gücümüzü artık kuvvetlendiriyoruz. Bulunmaktadır. Düzenli olarak egzersiz yapan bireylerde hidrasyon seviyesinin dayanıklılık ve güç üzerinde büyük etkisi olmaktadır. Şimdi şu hidrasyon, dehidrasyon kavramlarından bahsetmek istiyorum. Hidrasyon vücut için yeterli miktarda su dengesinin olduğu durumlar. Dehidrasyon vücutta su çıkışının ya da su kaybının fazla olduğu durumlar. Bir de rehidrasyon var. Rehidrasyon. Bu da dehidrasyondan sonra hidrasyon durumuna döndüğün ilk anı ifade ediyor. Rehidrasyon ve hidrasyon olarak gerçekleşiyor. Vücudunda normal bir su seviyesi var. Hidrasyon. Su seviyen düştü. Dehidrasyon. Tekrar su seviyen yerine geldi. Rehidrasyon ve hidrasyon olarak devam ediyor. Artık. Sıcakta yapılan egzersizlerde oluşan aşırı terleme ve kaybedilen sıvının yerine konulmaması durumu dehidrasyona neden olur. Dehidrasyonun vücut üzerindeki etkileri ise olumsuz bir etkiden bahsedeceğiz burada. Kan hacminde azalma, vücut iç ısısında artış, çalışma süresi ve kapasitesinde azalma, performansta bozulma, nabız artışı, koordinasyon kaybı ve erken yorulma olarak sıralanabilir.
Kemik sert ve mineralize bir doku olmasına rağmen kan damarları ve çeşitli hücre tiplerini içeren canlı bir dokudur. Şimdi ne diyor? Yaşlılarda inorganik maddenin daha fazla olması, kemiğin daha sert olması, daha kolay kırılması ve daha geç iyileşmesine buna örnek verilebilir. Şimdi kemik doku diyoruz. Demek ki bir de hücresinden bahsedeceğiz. Kemik dokunun yapımında ve yeniden düzenlenmesinde görev alan 4 farklı tip hücremiz bulunmaktadır. Bunlar osteoprojenitör, osteoblast, osteosit ve osteoklast olmak üzere 4 ayrı hücremiz var. Hepsinin ayrı ayrı görevi var. Hepsini tek irdeleyeceğiz. Osteoprojenitör bir öncül madde. Yani diğer kemik hücrelerinin oluşmasını sağlayan mesajlar, maddeler üretiyor gibi düşünebiliriz. Osteoprojenitör, öncül madde. Osteoblastlar ise kemiğin oluşumunu, kemiğin onarımını, kemiğin yeniden düzenlenmesini sağlayan maddelerdir. Osteositler genel bir tabirle kemik hücresi olarak düşünebiliriz. Osteoklastlar ise bizim için kemik yıkımından sorumlu. Bakın osteoblast kemik yapımı, osteoklast kemik yıkımı. Ama burada negatif bir durum olarak osteoklastları algılamayalım. Yani duran bir kemiği yıkmıyor. Sahip olması. Yani kemik kendi besinini, kendi ihtiyacı olan maddeleri bu damarlar sayesinde temin edebiliyor. Kıkırdakta böyle bir durum söz konusu değil. 4 tane hücreden bahsettik. Osteoblast kemik dokuyu oluşturan hücrelerden en önemlisi de diyebiliriz aslında. Çünkü kemik dokunun oluşması osteoblast sayesinde oluyor. Kemik yüzeyinde bulunur. Kemiği oluşturma fonksiyonuna sahip hücrelerdir. Bakın anahtar kelime burası. Kemiği oluşturma fonksiyonuna sahip hücrelerdir. Osteoblast. Kemik yapan hücrelerdir. Kemiğin gelişimi, büyümesi ve yeniden yapılanmasından sorumludurlar.